Herkese günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi geçen bizim bir kargomuz vardı. O evde olmadığımız için tekrardan çarşıya gitmiş. Mesut'la onu alacağız. Ayrıca ben ona kapıya bir de not yazmıştım. Yan daireye bırakın diye. Ama notu görmemişler herhalde. Geri şubeye götürmüşler. Şimdi sıcakta yine 2 saat bekleyeceğiz. Ama erkenden çıktık. Fazla güneş yakmasın diye. İşimizi halledip geri döneceğiz. Beyefendi dut topluyor. Bana da verdi. Elim battı. Şuraları pembe pembe kaldı. Yeter yeter. Ama en sevdiği şey dut. Valla çarşıya biz çok erken geldik ama o kadar kalabalık ki. Millet geziyor. Bu adam kadar pasaklı bir adam yok. Dut lekesi yaptı tişörtünü.
Ben ne yapayım? Geldi.
Geldi mi?
İnatçı lekeleri çıkaran deterjan yok mu?
Yok.
Tamam.
Şuna bak.
Elimdeki bile çıkmamış.
Bütün penyelerinde mutlaka bir lekesi vardır. Ayaz da buna çekmiş. O da böyle bütün bir şey yerken mutlaka döker.
Hep bunun yüzünden. Toplasaydın getirseydin.
Bu da öyle.
Toplayıp getirseydin bunlar olmayacaktı.
Bugün kahvaltıya göğsüme geldik. Valla benim yukarıda biraz işim vardı. Ben gelene kadar yemişler daha doğrusu. Bir pankekim kaldı. Hiç dokunulmadık. Sigara böreğini de bitirmişler. Daha hala yiyor. Salatayı da bitirmişler. Neyse bunlar daha fazla yemeden ben de oturayım. Karnımı doyurayım bari. Hadi bakalım, bize afiyet olsun.
Bence de.
Kahvaltımızı bitirdik. Bizim takım kalkıyor. Ben de şöyle size etrafı bir göstereyim. Burada normalde şuradan şöyle su toplanıyor. Şuraya şey gibi yapmışlar. Böyle bölüm bölüm havuz yapmışlar. Ördekler falan var. Ördekler yüzüyordu ama onlar suyu daha şey yapmamışlar. Açmamışlar herhalde. Ördekler de yuvasındaymış. Şuraya bir sütçü geldi. Ay adamda o kadar güzel şeyler var ki. Meyvesiydi, şeyiydi. Hatta kiraz aldık. Hemen burada yedik yıkayıp. Şu etrafın çevre düzenlemesi çok güzel. Şimdi eve çıkıyoruz. Vallahi bana az bırakmışlardı ama az dediğim bayağı şey yaptım. Yedim. Fazla bile yedim. Bu aralar biraz dikkat etmem lazım hatta. Çok fazla kaçırıyoruz. Bu arada biraz erken kalkmamızın sebebi de şu çardakları boyuyorlar. Görevliler var şimdi şuradalar. Evet, şu çardağı boyuyorlar. Bizim boyadığımıza geçecekler. O yüzden kalktık. Yaşlı amca da öksürüyor.
Akşam için yemek hazırlıklarına da başladık. Fasulye yemeği koyduk. Bu böyle kavrulsun. Şimdi bir de çayın yanına kısır yapalım dedik. Kısırın malzemelerini ayarlayalım hemen.
Kısırı seviyorum ama kalabalıkta yemeği böyle.
Suyun içinde ne var ya?
Kurban olduğum Allah'ım ne güzel şeyler yaratmış. Şunun güzelliğine bakın, ne kadar güzel açmış. Gülsüm, bunun adı neydi?
Küpeli.
Küpeli. Çok güzel.
Evet. Sana da alırız.
Ben de istiyorum bundan. Al bana bir tane. Ay ne güzel yukarıya da asmış. Fesleğeni de çiçek açmış. Bizim fesleğenler hiç geride kaldı. Bu sonradan aldı. Yani bu performans harika. Bu ahtapot kaktüsü vardı. Bu da çiçek açmış. Yani dikenli incecik bir şeyin üstünde kocaman çiçek çıkmış. Akşamları da bu kendini kapatıyor diyor. Burası da akşam göstermiştim ama gündüz daha güzel duruyor. Sitenin içi. Şurada biri köpeğini gezdiriyor. Kocaman. Şöyle. Hadi bize afiyet olsun. Kısırımı aldım. Çayımı da aldım. Başlayalım biz. Şunun yaptığına bakın. Nar ekşisiyle süsledi. <laughs> Gülsüm Hanım bize tatlı olarak magnolia tatlısı yapıyor. Onun muhallebisini hazırladı. Burada da ne çorbası canım bu?
Arabaşı.
Arabaşı çorbası mı? Bak bu Yozgat'a özgü bir çorba. Çok severim bunu. Şöyle bakayım. Un kavuruyoruz. Tavuk suyundan. Bir de bunun arabaşı hamuru oluyor. Beyaz. Bu çorbayla birlikte onu yutuyoruz. Onu da bir gün yaparız inşallah.
Fasulye.
Fasulyemiz de pişiyor.
Burada da et kavruluyor. Akşam menümüz. Tatlılarımız hazır. Güzelce süsledik. Şimdi bunları soğuması için dolaba koyacağız. Akşam yemek için sabırsızlanıyorum. Görüntüsü falan çok güzel oldu. Şöyle. İnsanın böyle kardeşleriyle bir arada oturması çok iyi oluyor. Böyle sık sık birbirimize gidip geliyoruz. Yani birinin bir şeye ihtiyacı olduğu zaman o koşuyor, öbürü koşuyor. Allah herkese nasip etsin. İyi anlaşmayı öncelikle tabii ki de. Akşam için hazırlıklara devam. Yemekler pişiyor. Çocuklara bu arada önden tatlılarını verdik. Akşam tekrar yiyecekler tabii. Böyle bakalım. Şurada Bimi falan da şurada. Bir de bunun şeyi var. Bu neydi? Glovo vardı herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam. Bana bir var. Bir de bir şey daha vardı. Onlar var hemen şurada. Azıcık ileride.
Kim yiyecek bunları?
Hemen böyle bir şey istiyor. 2 dakikada getiriyorlar buraya. Sincan'da yok böyle bir uygulama.
Ne oldu böyle?
Neyse ben şu tatlıları hemen dolaba koyayım. Çok beklemesin dışarıda.
Donacak.
Sığırcıklardan korkuyorlar, böyle cama doğru çarpacak gibi oluyor, geri gidiyorlar.
Serkan tüyleri dökülüyor tabii.
Tüylerim dökülüyor.
Ha, ama geliyor tüyler.
Korkmayın canım, bir şey olmaz.
Ne çıkacağım? Yok. Bardaklara.
Hani gelmiyorlar şimdi?
Dönüyorlar da. Köpek gitmiş mi? Gülsüm. Köpek gitmiş mi?
Ha şunlar.
Köpekleri gitmiş herhalde. Lan ne oldu?
Şimdi Gülsüm'den çıktık. Eve gidiyoruz. Böyle cümbür cemaat. Vallahi bayağı da yorgun hissediyorum kendimi. Bir baş ağrısı, bir halsizlik. Böyle bir uyku hali. Ya daha doğrusu bugün bir ilaç içmiştim, başım ağrıyor diye uyku yaptı herhalde. Eve gidelim bir dinlenelim artık. Vallahi Sincan'a kadar yürüsem yürürüm o derece bir de. Çok yiyip içtik herhalde, şişlik var. Ay hava da o kadar sıcak ki. Neyse bugünlük videomuzu kapatalım burada. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.